Koşuyorum, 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 hop döndüm rekti koydum, hop zıpladım Ender Pearl attı, hop onu kestim kafasına bıçağı soktum. Aa, dırın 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 dırın.
Arkadaşlar videoda söylemeyi unutmuşum. Bundan önceki videoda Guardian çekilişimiz vardı. O Guardian çekilişi kazanan arkadaşımız şu an şuralara bir yerlere koyuyorum. Bak hatta tam şuralara bir yerlere koyacağım. Şuralara bir yerlere koyacağım. Bu arkadaş bana Discord'dan ulaşsın. Ee, Guardian'ı al kanka benden, tamam mı? Hadi. Hadi videoya geçin arkadaşlar. Hadi geç. Geç. Herkese selam dostlarım. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Ee, bugün sizlere e, yeni nesil para kasma taktiklerini göstereceğim ve söyleyeceğim. Ee, öncelikle şu aralar kırık taş alıp satma işi çok mod oldu. Yani kırık taşı biliyorsunuzdur yani e, gem. Gemler parçalandığında kırık taşa dönüşür. O kırık taşlar elinizde kalacağına, yani çöp olacağına bunlar satılır. Ee, bu aralar çok fazla chatte kırık taş alım satım dönüyor ve çok iyi para var. Yani toplu alıyorsunuz yüz elliye, tek tek satıyorsunuz tanesini yüz yetmiş yüz seksene ve çok güzel karlar elde ediyorsunuz. Ee, İlk taktiğimiz buydu. İkinci taktiğimiz arkadaşlar birazcık sabıra dayalı. Ee, peki sabıra dayalı derken ne diyeceksiniz şimdi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şu an Titanyum'da P V P'ler kapalı. P V P kapalı olduğu için de arkadaşlar otomatik olaraktan, normal olaraktan P V P itemlerinin bütün P V P itemleri şu an en düşebileceği noktada. Yani mesela arkadaşlar V S atanlar bilir. Eskiden bu enchliler arkadaşlar yüz yirmi K'ydı. Yani yüz on K'ydı, yüz yirmi K'ydı, yüz K'ydı. Şu an altmış beş K'lara kadar düşmüş. Yani bunları stok yapın arkadaşlar. Hayvan gibi bak, varınızı yoğunuzu satın, stok yapın. Ee, ben hatta size stok yapacağınız itemleri, e, şöyle kenara yazmıştım. Bakın. İlk stok yapacağımız item arkadaşlar Diamond. Elması biliyorsunuz. Şu an V S'ler çok az olduğu için sadece Nether açık. V S'ler en az olduğu için şu anda Titanium'dur, e, Diamond'dır, Enchli'dir, Pearl'dür, Ender Pearl'dür. Böyle şeyler A'dır. A da çok önemli bakın. Bu itemlerin hepsi stok yapılması gereken itemler ve bunların kesinlikle fiyatı şu ankinden yüksek olacak. Yani bir stack'ini altmış K'dan aldığınızı düşünün. seksen K'ya sattığınızı düşünün. En kötü stack başına yirmi K. Eğer siz bundan elli stack alırsınız orada bir milyon kar yaparsınız. Yani en basit. Yani siz bundan on, yani yüz stack yapsanız iki milyon kar. Örnek veriyorum tabii, ben şu an tam kafadan hesap yaptım sadece. Abi ben hatta hazır videodayken birazcık enchli almak istiyorum. Şu iki enchli'yi alalım. altmış beş K'ymış mesela. onlu. altı yüz elli K. Bunu da al lan. altmış yedi K. Hadi bunu da al. Ben çok fazla alma taraftarı değilim. Nedeni ise arkadaşlar şu an, e, klanımız açıldı biliyorsunuz. Spawner. Hayvan gibi spawner alıyorum. E, şöyle birazcık alalım dedik. Lan şu an kaç oldu?
Yani yetmiş K'lara falan. Arkadaşlar aslında her aldığımız kar şu an yani. Kim ne derse desin şu an her aldığımız kar. Şunu da alayım. Tamam, biz elli beş tane oldu, tamam chest. Şunu şöyle kenara koyalım. elli beş tane elmamız. üç yüz K'da şeyimiz var. Paramız var. Hatta bu üç yüz K'yı da çekiliş yapalım arkadaşlar. Ee, şu an buraya kadar izleyenler enç yazsın. Enç yapsın arkadaşlar. Enç yazsın. Ee, enç yazan bir arkadaşımıza üç yüz K para atacağız. Yani şunu yapacaksınız. Ünlem enç e, random. Yani random dedim mesela DrewSnow naber örnek veriyorum. Böyle bir şey yazın. Ben anlarım zaten. Her yorum yapanı da kalpliyorum bu arada. Yaparsanız da çok sevinirim. Ee, ikinci şeyimiz buydu arkadaşlar. P V P açılana kadar para kasın, stok yapın. Para kasın, stok yapın. Para kasın, stok yapın. Pişman olursanız gelin Discord'dan bana kayın. Öyle söylüyorum. Kaymayın tabii, ayıp edersiniz de. Ee, ben zarar ettiğim deyin, tamam mı? Yani asla inanmıyorum yani. Güzel bir stok yaparsanız asla zarar etmezsiniz. Benim size tavsiyem Ench, A stoğu ve titanyumdur. Biliyorsunuz titanyumla bir aralar yani gram altında kapışıyordu. Ee, neyse bu taktiğimiz de geçti. Üçüncü taktiğimiz ve en eğlenceli ve en çok para getiren taktiğimiz arkadaşlar. Ee, ilk öncelikle kırık taşları aldınız diyelim. yüz kırk K'dan, tamam mıdır? Ee, şu an bakın şu an bir video girecek.
Taşlar kimde? Gökte değil mi?
Ben de Allah'tan bana attı piç. Dur bekle, ben basıyorum. Direkt ametisti çıkartıyorum.
Çıkmayacak.
Ametist çıktı yüz elli. Onunu sikeyim, ametist çıktı yüz elli. Allah Kur'an çarpsın.
Eline al sen bir bakalım.
Allah Kur'an çarpsın, ametist çıktı yüz elli.
Q'la bana. Ben de bir ametist.
Ha, öyle mi olmuş oluşum?
Ametist çıkaracağım oğlum ben. Sen Q'la bana.
Al bas. Ananı sikeyim, videodayım. Arkadaşlar bu video bir milyon like. Madenci cüce var arkadaşlar. Zindan, her zindanda çıkıyor. Ölüm zindanı bir milyona girebiliyorsunuz. Her zindanda çıkıyor. O madenci cüceye gidiyorsunuz arkadaşlar. Buluyorsunuz. İlk önce tabii bossları, mobları falan kesmeniz gerekiyor. O cüceye gittikten sonra arkadaşlar o cüceden yüzde elli ametist çıkartıyorsunuz ve bunun piyasası sekiz dokuz milyon arkadaşlar. Evet. Ee, şimdi şöyle bir şey var tabii ki de. Her bastığınız yüzde elli ametist olacak diye bir şey yok. Onu en başta konuşalım. Ama yüzde elli ametist yani on kere denediniz diyelim. Tamam mı? on kere bastınız. iki kere eğer ametist çıkarsanız arkadaşlar paranızı neredeyse üçe dörde katlıyorsunuz. Yani eğer on kere de de çıkaramıyorsanız yani kanka e, git bir gusül al derim. En güzel ve en eğlenceli taktiğimiz bu. Ben bunu çok yapıyorum. Allah var. Ee, hatta bu videodan sonra da arkadaşlar spoiler vereyim. elli tane zindan kasası açacağız ve bunu çekiliş yapacağız sizlere. Hadi bunun da spoilerını verdim. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu videoya da arkadaşlar yapabildiğiniz kadar yorum ve e, ne kadar hesabınız varsa like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.